Tekerinize taş düşme ne?
Yok arabada almadı almadı arabada.
Ya Ya
O öbür ay Mehmet abi.
<laughs> O öbür ay.
Bunlar ünlü, bak hele, bunlar ünlü oldu ya. Pa- Paranın ana. <laughs> Öpüyorum sizi, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Of çıldıracağım ya.
Ucu oğlum onu bir ara göstersene.
Ondan sonra baba. Göstereyim.
Oğlum o nerede biliyor musun?
Burada burada.
Senin hemen o ben oraya koydum o salonda köşesi möşesi.
Burada ya,
Tarttım ya, kırık kelimeli yok.
Bunu
Allah aşkına bir göstersene.
Göstereyim.
Bir gö ya bu kalk bak hele Mehmet Parlak nokta C P kulaklığı da yok amına koyayım kulağında onu duymazdı.
Var var.
Bak
Mehmet abi wireless aldı pezevenk. Ben de yapamıyorum, yapma.
Vay amına koyayım.
He takıyor, sıçmaya gitse duyuyor, geliyor sonra niye böyle yaptınız diyor.
Ciddi misin lan?
Vallahi bak şimdi duyuyor bak, gülüyor arkadan kakır kakır, duyuyor musun?
Bak, bak, bak. Anıların depresin bak.
Ana. Bak, Yemin ediyorum şu gitarı bak.
Bakın şimdi arkadaşlar.
Şu gitarı o zamanlar bu dediğim yedi sekiz
Oynayalım genelde.
Amına koyayım. Yerde silah ya. Amına kodum sala.
<laughs> Tamamdır. Görmedim amına.
Adam şeyde delikte.
Tamam. Beni
Ya sussana.
Ne oluyor oğlum, manyak mısın?
Cama.
<laughs> Kafayı yedim.
Kanka delikte delikte. Altta. Tam deliğe ben bakıyorum, sen Z'ye bak.
White var, white var.
Bekle gel buraya, boostlayacaksın.
Lan adam sağa geçmiş. Ya çimpi.
Bak ağlayacağım bak. Ananı sik bak. Leokan götünü sikerim çocuk.
Öldüm mü? Sus artık lan, ananı sikeceğim senin de ya. Aptal mıdır?
Oynayamıyorum oynayamıyorum dur dur.
Gülmekten adam vur.
Ananı sikeyim.
Gıcırtısını oynayanlar sizler misiniz?
Onlar çingeneler abi, Romenler.
Oğlum ne?
Pardon.
Cyber! Cyber!
Hey.
Lan oğlum sesin çok açık.
Tadım kaçtı yemin ederim. Tadım kaçtı ya.
Allah senin belanı ya.
Korktun mu lan?
Oğlum bu korku değil, bu kulağımın birini kaybettim şu an.
Ben kedim.
Ya ben burada hareketi çekiyorum ona da gizli çekiyorum, göremezsin.
Bir şey değil mi? Mehmet amca kesin beta.
Beta ya.
Ya da Omega da olabilir.
Lan Enes, öyle mi o?
Baba!
He.
Baba!
He.
Efendim abi.
Ben bak hele bir şey söyleyeyim size.
Mehmet amcanın
Kemal!
Efendim
Kemal!
Bizi duymuyor.
Efendim Baba bizi duymuyor.
Nereye gitti lan bu?
Kapat
Hadi bakalım.
Kulaklığı kapattı. Baba biz duyuyoruz.
Nerede duyuyor ya?
Hayır, senin gitti.
Ha aşkım yine ben burayı bastım ya.
Aşkım.
Basmışım ya.
Şu an geliyor baba sesim.
Ha geliyor.
Ya aşk o.
Ya ben gidiyorum ya.
Görüşürüz baba.
Ne attın bakacağım hemen abi. Colgate reklamı mı? Bu da ne?
Sırrını keşfedin. Colgate Optic White Expert. Profesyonel içeriğiyle yıllar içerisinde oluşmuş sararmayı giderir. Beyazlıkta çığır açan yenilik. Ve şimdi beyaz bir gülüş için yeni Colgate Optic White aktif kömürü keşfedin.
Evet.
Denk mi? Çalgamından. Ama niye Kemal yazıyorlar biliyor musun? Şimdi ben hızlı hızlı anlatacağım. Sen şöyle yapacaksın. Kemal geldi.
Konuşmuyorum. Ben, ben böyle mi yapıyorum?
Ben bunu çözüyor muyum şu an?
Evet. Hadi.
Çözdüm. Oğlum görmedim.
Şunu.
İşaretçi falan görmedim.
Sana helal olsun. Sana helal olsun kanka.
Oğlum anlamadım, çözdüm. Bir an bırakacaktım.
on saniyede çözdü bir de amına koyayım ya.
Düşünsene bırakıyorum.
Al kanka.
Evet kardeşim, e, T F T Mobil da Amerikalardan geliyor. E, bu yılın ilk yarısında gelmiş olacak gibi bekliyoruz. Çok yakında diyebilirim. Çok teşekkürler. Herkese sevgiler.
Duydunuz arkadaşlar.
beş dakika sonra Legends of Runeterra çıkacak. T F T Mobil nereden çıktı?
Ee, bir de bu var. Bir de bu var.
Ayrıca kırk beş dakika sonra Legends of Runeterra çıkacak. T F T Mobil nereden çıktı? O ayrı bir şey.
Ee, kardeşim benim izleyicim T F T'yi daha çok sevdi. Görsel olarak e, şampiyonların savaşması, onların birbirlerine pandik atması, onların birbirlerine büyü fırlatması onları cezbediyor. Ee, benim izleyicim SpongeBob gibi böyle ışık mışık gördüğü zaman heyecanlanıyor. Ee, Runeterra güzel, iyi ama biz anlamıyoruz. İngilizce her şeyden önce. Teşekkür ederim. Evet, kırk beş dakika sonra Legend of Runeterra herkese açık bir şekilde çıkacak. Ama işte benim izleyici SpongeBob gibi. SpongeBob <laughs> neyse.